Patiklerini çıkarma ama, tamam mı? <laughs>
Milletin patikleri varsa benim de patiklerim var.
Patik ne demek?
Fatik.
Ne demek patik?
Fatma'nın şeyi. Farklı bir söylenişi. Fatoş gibi.
Kayıda bastın mı?
Evet.
<laughs> Tamam. Sevindim.
<laughs> Niye?
<laughs>
Ne oldu, neden?
Bura olsun istiyorum çünkü. <laughs> Milletin Fatih. <laughs> Bizim de ne patiğimiz var.
Fatik ne demek ki?
Fatigue yorgunluk demek İngilizce'de. <laughs> Hani biriken yorgun bir <laughs> yani biriken yorgunluk olur ya, ona fatigue denir.
Ben İngilizce düşünmedim. Ben...
Fatigue diye yazılır hatta. <laughs> Fat. <laughs>
Ama Fatma'ya da Fatik diyorlar.
Ay. Ay.
Şimdi
Yes. Hadi bakalım sunucu.
ben başlıyorum o zaman.
Sunucu önce sun. <laughs> Ben Fatih'i aşamıyorum. <laughs> Fatih. Recep İvedik'te de öyle bir sahne var ya. Ben sana Fatih dediğim an hemen... <laughs> Oy. <laughs> Hadi.
E, kaydırdı şu an.
Bir şey olmaz.
Açısı değişti.
Bir şey olmaz, devam.
<laughs> Mimar Selim Bey'in son dokunuşları.
Yine mi burun silme sekansı?
Ay. Ay.
Her videoda burun siliyor. Her videoda. <laughs> Normalde burnunu silmiyor, silmiyor, biriktiriyor, videoyu bekletiyor. <laughs>
Ne acaba?
Onu fark edip vazgeçişini gördüm direkt ya. Benim de sinirim bozuldu. Niye böyle oldu?
<laughs>
Çok terledim şimdiden. Niye böyle oldu?
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. on günde on soru video challenge'ımızın bugün ikinci videosundayız. Sorularımızı hazırladık. Biz hazırız. Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız. O zaman birinci soru benim. Başlıyoruz.
Sen mi soracağım bu sefer?
Evet.
Geçen sefer kim sormuştu?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Bir ona baksaydık keşke. <laughs> Son şaka yaptım.
<laughs> Yani ne fark ediyor?
<laughs> Şaka yaptım sana. Fark etmiyor zaten. <laughs> Niye bu kadar ciddi ya?
yüz bir mi oynuyoruz? Ne bu rekabetçilik?
Ay keşke oynasak, canım çekti.
Hadi sor.
Evet, birinci soru geliyor. Beni bir çizgi film karakterine benzet. Kim olurum?
Karakter olarak mı? Görünüş olarak mı?
Bir çizgi film karakterine benzet.
Şey. <chuckles> Bu e, taş devri vardı, bilir misin?
Kim? Hı hı.
Orada Fred Çakmaktaş vardı.
Hı hı.
Bir de onun kankası Barney Moloztaş vardı.
Hı hı hı.
O Barney Moloztaş'ın bir oğlu vardı. Bam Bam. <chuckles>
<chuckles> Bunu o kadar uzatmama gerek.
Ben seni o...
Neden Bam Bam?
Çünkü yani elinde öyle bir kuvvet olsa ben, beni öyle bam bam vuracakmışsın gibi hissediyorum. Allah'tan öyle bir kuvvetin yok da sadece dilinle dövüyorsun yani. <chuckles> Dün neyse.
<chuckles>
Tamam, daha fazla konuşmayacağım. Ben ba- böyle ben Bam Bam Moloztaş diyorum.
<clears throat> Tamam. Bam Bam Moloztaş. Beni şeye benzetirler. Scooby-Doo'yu biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Orada bir tane Velma Ellis var.
Hiç benzemiyor ona.
Çok benziyorum. Bak.
O kız bir kere kızıl saçlı, küt saçlı.
Allah aşkına. Evet işte ben küt saçlı halimle ona benziyorum. Benim küt saçlı halimin buraya fotoğrafını koyalım. Bir de Velma'yı koyalım. Benziyor muyum, benzemiyor muyum göreceğiz. Bence çok benziyorum.
Evet, gördüğünüz gibi benzemiyor arkadaşlar diyeceğim. Sen mi?
Ama Velma mıydı o? Velma Dinkley miydi?
Tamam.
Bir dakika dur, onun adını bulmam lazım. Yanlış olmasın.
Şimdi mi gerçekten?
Evet.
A few moments later.
Ben de bir fatura yatıracaktım. İki dakika o zaman.
Evet, Velma Dinkley'miş çünkü. Yanlış söylemişim.
Tamam, Velma ismi Velma. Sen Velma'ya...
Yanlış söyledim. Yani Velma Ellis bambaşka bir insan. Demek Bam Bam. Demek Bam Bam.
<laughs> Ne oldu?
Tamam, teşekkür ederim.
Ne oldu kral?
Benziyorum.
<chuckles> Tamam. Bir kere o kız turuncu saçlı, küt saçlı.
Evet. Evet.
Çok benziyor. Aynı ya.
<chuckles>
<laughs> Kral aynı ya.
Tamam neyse. Bir şey demiyorum.
Ver bakayım bam bam.
Sensin Bam Bam.
Bam bam ver bakayım.
Bam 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 bam.
Kapadın. Yok, kapamadın. Şimdi şu benim sorum mu? Bir günlüğüne benimle yer değiştirsen ilk ne yapardın?
<chuckles> Birincisi yedi buçukta uyanmazdım ve biraz uyurdum ya.
<chuckles> Yedi buçuk değil.
Kesinlikle.
Yedi buçuk değil, yedi.
Tamam, yedide uyanmaz biraz uyurdum ya.
Ben
Yani öğlene kadar uyurdum. Hayatımda bir kere bunu yapabil istiyorum.
İyi de yani hayır öyle değil işte. Sen bunu zaten yapabiliyorsun. Benim yerime geçtiğinde kendinken yapamadığın bir şey yapabilmen lazım.
Hmm. He.
Anladın mı? Sen zaten her gün öğlene kadar uyuyorsun Allah'a şükür.
Tamam. E, dolapların üstünü silerdim. <chuckles>
<laughs>
<laughs> Yüksek yerlerin tozunu alırdım gerçekten.
Güzel. Mantıklı. Mantıklı. Güzel.
<laughs>
Güzel cevap verdin.
Yetişeyim.
Güzel cevap.
Ben de mi sıra?
<laughs> Sen de sıradır sileyim de kızıyorum sonra.
Zaten şuna şöyle yapınca siliniyor.
Evet işte oldu. <laughs>
Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Bir gün boyunca sadece benim pişirdiğim yemekleri yesek hayatta kalır mısın? Bu önemli. Protein tüketmeyeceksin demektir.
Niye sen et yapıyorsun bayağı ya?
Canım yapıyorum değil. Ben hangisini yapmak istiyorsam onu yapsam.
Tamam çok sebze yemeği yapmazsın yine sen.
Ispanak yaparım. Bamya yaparım.
Tamam yo hayatta kalırım ya ne olacak? Yani nadir de olsa yemek yapıyorum. Güzel o. <laughs>
Git başımdan ya. Sor sorumu sor.
Yok şaka bir yana Ceren güzel yemek yapar.
Git.
Ama eti de seversin sen etçisin zaten ya. Her türlü hayatta kalırız yani çok sorun olmaz. Bir yarışmada beni nasıl tanıtırdın?
Ne yarışması olsa. Mesela düşünüyorum.
Ne yarışmasının olduğunun önemi yok ya.
Ee, hayır hayır. Kendimi o orada hissetmem lazım o yüzden.
Bir yarışma. Tamam işte o, Onur kim dediler sana?
Mesela biz seninle şeye katılmış olsaydık. Şu ben bilmem eşim bilir'e.
Heh.
<chuckles> Ben bilmem eşim bilirdi. Onur'u bana sorsalardı ben Onur'u nasıl tarif ederdim? Şu an Onur'un duyduğu ama bana cevap veremediği bir senaryoyu düşünüyorum çünkü.
Tamam.
Yani benim için önemli olan o çünkü.
Tamam şu anda da öyle. Hadi cevap veremiyorum.
Tamam. Ee, Onur kimdir dediklerinde çok spor yapan, yani delirmişçesine haftanın dört gününü, yeri geldi beş gününü spora adamış bir insandır. Benim için fazla geliyor ama onun için yetersiz olduğunu düşünüyor. Haftanın yedi gününü verseniz yedi gün spor yapar. Yaparsın.
Cevap vermiyorum. <laughs> Sen beni duyamıyorsun.
Bilgisayar oyunlarına bayılır. Sırf bilgisayar oyunu oynayabilmek için şu anda parası olsa en iyi bilgisayarı alabilecek bir insan.
En son ne zaman bilgisayar oyunu oynadın? <laughs> En son ne zaman bilgisayar?
Ankara'ya gitmeden önceki gün boyunca o kadar fazla oynadı ki artık otobüse gideceğiz yani. Onur hadi kalk dedim ve gözleri kıpkırmızıydı.
Bir gün yani.
Bilgisayar oyunu çok oynarsın Onur. Bunu seni tanıyan eski insanlar buraya yazsınlar Allah aşkına. E,
Hayır canım, bilgisayar oyunu çok oynardım.
Hı.
Oynardım ama yani şu an hayır.
Şu an olsa yine oynarsın. WoW oynamaz mısın şu an?
Tabii ki bu.
Oynamam.
N B A iki K oynamaz mısın?
Tabii ki bu.
Ama maç o sayılmaz ki. Yani PlayStation'da maç oynamak gibi o.
E tamam, bunlar sonuçta oyun. Seviyorsun bunu, oynarsın. Ve ard arda devam ettirirsin yani.
Yok, iki K'da bir maç yapar kapatırım genelde. Maksimum iki maç yani.
Tamam.
Öyle. O günkü LoL maratonu biraz şey oldu. Arda arda galibiyet galibiyet olunca. Mağlubiyet alınca bıraktım zaten.
Kumara girmedi iyi ki.
<chuckles>
Kumarda da galibiyet, galibiyet, mağlubiyet. Ah, aşkım götümdeki donu da verdim.
Yok ki.
Bak götüme. Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek.
<laughs>
<laughs> Size bir sır vereyim mi?
Neyse. Seni bir yarışmada nasıl tanıtırım başka?
<chuckles> Evet, sen beni tanıtmadın. Ben ne yaparım onu anlattım.
Ee, çok eğlenceli birisi. Yani yanındayken çok eğleniyorsunuz. Baş başa vakit geçirirken asla sıkılmayacağınız bir insan. Etrafındaki insanları fazla umursamaz.
<chuckles> İyi anlamda. Kötü anlamda.
Yani bence orta anlamda bir şey bu. O, o umursamazlık senin için iyi bir şey. Ama her zaman çevredekiler için iyi olmuyor. Bazen kötü durumlar yarattığı da oluyor o yüzden. Ee,
Tövbe.
normalde kafasına çok bir şey takan birisi değildir. Çok vurdum duymazdır ama kafasına taktığı şeyi de çok fazla taktığı için tamamen içine kapanır ve hiç kimseyle paylaşmaz.
Bir anda Katatris'e döndü program. Katatris miydi onun adı?
Katarsis.
Katarsis, Katatris ne ya?
Katar-
Katarina, LoL'cüler anladı.
Ee, çok suludur. Yani sürekli gelir, gıdıklar, yapışır, bir şey yapar. Ama sarılmaya gelince çok sarılmaz yani.
Demek ki sulu değilim.
Sulusun. Sulu.
Tamam ya, yeter, beni çok anlattın.
Yok benim dedem şöyle büyük ağaymış da. Yok benim dedemin katırları kimsede yokmuş da. Beni methetme kardeşim, bana para ver.
<chuckles>
<laughs> Komedinin üstüne koyarım.
Ben soruyorum.
Sor.
Ben sormuşum zaten. Sen, sen soruyorsun.
Hayır. Aa, bende mi sıra? Ne ara geldi ya?
Sen anlattın, cevap verdin zaten. Ne ara geldi ya diyor bir de.
Evet.
<chuckles> Evet.
Üçüncü soru. Benim için en komik film sahnesi hangisi olurdu? Anneciğim bir dakika.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
<laughs>
Şu an biz klasik anneye şahit olduğunuzu fark ettiniz mi?
Baba evde mi ya?
Hı hı. Pazar ya bugün.
Kahveye gitmiyor mu?
Kahveye niye gitmiyor diyor.
Erkek adam kahveye gider ya. Ben niye gitmiyorum? Hanım bırakmıyor.
Öyle. Evet evet çok kötüydü. Bakalım işte. Öyle. Hadi ben de öptüm. Görüşürüz. <laughs> Selam. Evet, üçüncü sorumuz. Benim için en komik film sahnesi hangisi olurdu?
Senin için yani.
Ben bir film olsaydım, yani benim hayatım bir film olsaydı
Evet.
o filmdeki en komik sahnem hangisi olurdu?
Hmm, yani hayatından bir sahneyi mi anlatacağız?
Olabilir. Evet.
Ne kadar detaylı, katmanlı bir soru olmuş.
Yok ya. Allah Allah. Vay be. Allah Allah. Oo.
Şey olabilir ya. Aklıma o geldi. <laughs> Senin askın nerede dedin ya. Vlog videosunda. <laughs> Neyse. Şimdi Uy. Böyle video mu çekilir ya?
Bu ne iş ya? Birine telefon gelir dur.
Uyuyoruz, telefon çalıyor. Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Bence en komiği o olurdu.
Hangisi?
<laughs> Askı nerede?
Aa, senin askın nerede? Onu zaten bir film oldu ya önceki videoda.
Evet. O zaman en komiği ne olurdu?
Zaten bayağı izlenmiş video. İzleyenlerin hepsi görmüştür.
O zaman ya bilmiyorum, çok var senin doğal komikliğin. Yani şeyi bile söyleyebilirim yani. Duş başlığının kontrolünü kaybettim. Buz gibi su. Ağlaya ağlaya duşun içinde bağırdın ya. <laughs> Su, su ısınmadan duş başlığı fırlamış böyle. Soğuk sudan da çok korkuyor. <laughs> Diye ses geliyor banyoda. <laughs> Bir şey oldu sandım.
<laughs> Çok iyi ya.
Evet, bence o. O da olabilir.
Of, çok iyi.
Kendim ettim, kendim buldum. Benim için en saçma... Ya soruyu yazışa bak. Allah aşkına ya. Var. Bu Türkçe seviyesi beni bitiriyor. <laughs> Bak şimdi. Bak. <laughs> Benim için en saçma lakap bulabilir misin? <laughs> Evet Ceren Hanım. <chuckles> Benim için en saçma lakap bulabilir misin?
Denerim.
Bu soru ne demek istiyor? Benim için olabilecek en saçma lakap nedir?
Evet.
<chuckles>
<chuckles>
Şey, Ata Demirer. Evet. <chuckles>
Senin için olabilecek en saçma lakap. Kesinlikle Şaban ve bunu ben bulmadım. Annemle teyzem buldu. Şaban yani.
Anneyle teyzem bulmadan önce bulunmuş bir lakap da neyse.
Bilmiyorum artık. Ben onlardan duydum benim için. Şeyleri, kaşifi onlardır ve sen Şaban'sın.
Uf, sağ ol.
Yani
Sağ ol.
eee, senin en komik lakabın Şaban olur.
Evet, ben Tosun Şaban Paşa.
Sen de Emine mi oluyorsun? Emine.
Emine!
<chuckles>
Hemen Bana gizlice süper kahraman ismi versen. Yani kendi içinde bir süper kahraman ismi veriyorsun. Benim bundan haberim yok. Ne olurdu bu?
Konuş artık.
Yani ismi şimdi tam oturtamadım ama. <chuckles> Ne yapıyorsun ya? Esneyeceğim mi, hapşıracağım mı? Ne yapacaksın? Ne yapacaksan yap, böyle <chuckles> yaralı yaralı bakma bana.
Seni bekliyorum.
Ben muhtemelen bahaneler üzerine bir şey üretirdim isim olarak.
Mesela.
İşte bahane man, bahane woman. <chuckles> Ya da şey Wonder Excuse. Wonder Woman var ya. Wonder Excuse olabilir.
Wonder Excuse güzel.
Evet. Çünkü yani bahane bulamadığın bir şey yok benim gördüğüm. Bahane buluşuna bile bir bahane. Ya ben şimdi çok bahane buluyorum ama bunun nedeni de şudur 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 diye ona da bir bahane bence bulabilirsin yani. Yeri geldiği zaman. Çok bahane buluyor.
Neyse.
Ben Ceren'i eleştirdiğim zamanlar oluyor ama bunlar böyle kara kaşını kara gözünü eleştirme eleştirisi değil. Gerçekten yapıcı eleştiriler. Yani şunu şöyle yapsan mesela sabah kalkıp kahvaltı yapsan gün içindeki enerji düşüklüğünü <chuckles> Ne yapıyorsun lan? Tamam bu kadar. Bu kadar ya bu kadar. Ne anlatacağım ya? Ben soruyorum. Ha, ee, nasıl olacak? Bu soruyla öbür soru benzedi birbirine. Eğer ben bir ünlü olsam kim olurdum?
Şaban diyemezsin artık.
Kemal Sunal derim ama.
Hayır, Kemal Sunal gayet ciddi bir insandır ya. <laughs>
Sen bir ünlü olsan hangi ünlü olurdun? Şahan Gökbakar olurdun o zaman.
Hadi ya. Bunu istemezdim.
Neden?
Ferhan Şensoy'u tercih ederdim.
Ferhan Şensoy'u çok tanımıyorum, bilmiyorum o yüzden.
Ferhan Şensoy olmak isterdim. Gerçekten. Neyse şu an üzülmedim. Buna da tik attım. Buyurun sıra sizde.
Son soru. Ben uyurken en komik yaptığım şey neydi?
<laughs> Çok var ya. İnşallah fotoğrafları duruyordur yani. Ceren'in mükemmel yatışları var. Şöyle bacak bacak üstüne mi atmıyor uyurken ya da aa o duruyor hatta bak bir tane şey var şöyle. Böyle uyuyor bak aynı bu şekilde yatmış. Elini buraya böyle koymuş. <laughs> Böyle, böyle uyuyor.
Şu tarlayı nereye koysak ya? Nasıl satsak ya?
Evet, köydeki tarlaları düşünüyor herhalde. Bir de yani komik gelmediği anlar da olabilir ama örümcek, böcek tarzı şeylerden çok korkuyor. Onları rüyasında gördüğü zaman <laughs> girdiği haller beni <laughs> bazen güldürüyor yani. Uyandırıyorum, kıyamıyorum yine ama. <laughs> Ih, ıh diye böyle yatağın bir inlemeleri var ki.
Çok korkuyorum ya.
Benim uykum hafif tabii. O böyle hafif bir inleme sesi duyduğum zaman bir uyanıyorum böyle. Ben böyle bir ses duydum mu gerçekten diye. Sonra ikincisi tekrar edince sağlamasını yapmış oluyorum. Şöyle bir dürtüyorum hemen, uyandırıyorum. Korkarak uyanıyor tabii doğal olarak. Soruyorum böcek miydi? Evet diyor. Tamam diyorum o zaman. Ben de <laughs> bir yatıyorum.
Sağ ol ya, insan bir teselli eder.
<laughs>
Tamam karıcığım, sakin ol, geçti, yanındayım falan.
Ama gecenin bir vakti bizim de uykuya ihtiyacımız var yani. O saatte hiç romantik olamıyorum, kusura bakmayın. Ben gece dörtte uyanırım mutlaka. Alarmım vardır. Dörtte uyanırım, karımı bir alnından öperim. Geri yatarım. Öyle bir romantiyim ya.
Tabii canım. <clears throat>
Ben soruyorum son soruyu.
Evet.
Benim gizli süper gücüm olsa ne olurdu? Konuş artık.
Düşünüyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Düşünüyorum ki süper gücünü. Senin gizli süper gücün.
Faruk Eczanesi.
Senin gizli süper gücün ne olurdu biliyor musun?
Allah aşkına olsun bir şey artık.
Ay biliyorsan bana da söyle. <laughs>
<laughs> Salak.
Ya senin gizli süper gücün çok yani aşırı konuşabilen, bir şeyleri böyle evirip çevirip çok güzel allayıp pullayabilen ve karşındakini ikna edebilen bir düzeyde.
Yok işte öyle
Hani bunu nasıl anlatabilirim? Senin süper gücün.
laf ebeliği gibi mi?
Evet, laf ebeliğin çok.
Var, yaparım.
Ve yani senin gizli süper gücün manipülasyon olabilir bak.
<laughs> Şey. Aa! Oha, ne diyor? Bir anda adi şerefsiz yaptı beni ya. Gerçekten teşekkür ediyorum.
Ya konuşmanla insanları etkilemek olabilir senin süper gücün.
Bu kadar adi olduğumu bilmiyordum.
Adilik değil de yani.
Manipülasyon dedin ya.
Ama onu demek istemedim.
Sen kapçuğun önde gidenisin.
Evet, bence bu.
Yani teşekkür ederim, ne diyeyim ya. Halkımız bize bunu layık gördüyse ne yapalım yani. Turşu. Oğlum anam bana manipülatif diyor lan.
Bak gördün mü, onu bile şey yaptın.
Gel.
Sana cevap verdi. Gelelim asıl önemli konuya.
Nedir önemli konu?
İkinci günde yaptığımız videoya bir bonus soru yanıtı görmediğimiz için video altında biz de bunu ChatGPT'ye sorup ChatGPT'den bir soru alacağız.
Hmm.
Ve evet, o bizim bonus sorumuz olacak.
Vah şimdi.
Evet, şu anda ikimiz birlikte şuraya gelelim.
Tek soruyu ikimiz mi cevaplayacağız?
Evet.
Geçen sefer öyle olmamıştı.
Bu ev diktatörlükle yönetiliyor biliyorsun.
Sadece bu evdeydi. Ne dedi dur.
Bu ikimizin ve cevaplayabileceği bir şey değil. Şimdi temamızın hayali durumlar olduğunu söyledim ona. Ee, ve eğlenceli bir soru önerisi oldu olmasını istedim. Konuşamadım.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim.
<laughs> Bana para ver bana.
Şimdi bugünün temasını ona hayali durumlar, işte birbirimizin yerinde olsak ya da e, örnek olarak bir sorumuzu yazdım. Bu tema üzerinden bir soru sormasını önerdim. E, o da bize sadece birimizin sorup öbürünün cevaplayabileceği bir soru önerdi.
İlk videoda kim sormuştu bu bonus soruyu?
Ben sormuştum.
O zaman ben soracağım.
O zaman
Ver şunu. Yerim diktatörlüğünü ya.
<laughs> ama keşke bunu ben sorsaydım.
Nerede? Bir gün boyunca sadece ben konuşsam, sen hiç konuşmasan ne yapardın?
Sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
<laughs> İntihar ederdim diyormuş.
Ay çok komik. Ya hayır, ben ne yapardım? Ben hiç konuşmadan duramam ki.
Seni full taciz ederdim gerçekten. Cevap veremeyeceksin seni nasıl olsa. Sürekli darlardım seni.
Ben de açardım kulaklığı takardım, dizi falan izlerdim herhalde.
Hiç sorun değil. Ben ekranı hackler orada yani sana görüntümü izletirdim.
Onur.
<laughs> Ne var ya? Ne var ya? Bunlar hayali şeyler. Senin susmayacağın durum bir hayali bir durum bizim için.
Aa, bu benim başıma geldi bir kere. Üniversitedeydim. Öyle bir enfeksiyon oluşmuş ki boğazımda sesim çıkmıyordu. Annemle falan telefonda konuşurken sesim çıkmıyordu. Biz seninle tan- Hayır, tanışmamıştık bile seninle.
Biz beraber değil miydik o zaman?
Ben telefonda kimseyle konuşamıyordum. Sadece mesajlaşıyordum.
En güzel yıllarını <laughs> kaçırmış.
<laughs> Sonra benim arkadaşım İzmit'e gelecekti de bana işte ko-, telefonda konuşamadık. Mesajlaştık. Beni aldı hastaneye götürdü. Ben on gün boyunca falan penisilin iğne yaptırdım. O enfeksiyon geçsin konuşabileyim diye.
Arkadaşın mı götürdü seni aslında?
Evet.
Sen gidemedin mi? İşte böyle.
Çünkü hastaydım yani.
Böyle kahvaltısını mesela hazırlayıp vermeniz gerekiyor. İşte ne bileyim.
Ama Onur çok hastaydım. Vallahi arkadaşım götürmese ben
Buradan o arkadaşına Allah razı olsun diyoruz.
Selin.
Selin sağ ol. Teşekkür ederiz. Biliyorum ne çektiğini biliyorum. Ben de çekiyorum on yıldır çünkü. Pekala. O zaman buyurun.
Ne? Kapanış, öpüşelim barışalım.
<laughs> Ne?
Öpüş.
Takı takacağız ya.
<laughs> Öpüştük barıştık.
Ben susmadan duramam ki ama testo Taylan. <laughs> Dur. Aa!